Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 11 Temmuz haftasında Başak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen burcunuzla ilgili bilgi almak içinse Astrolog Çınar Alsancak kanalındaki videolarımdan faydalanabilirsiniz. Bu haftanın enerjisine baktığımızda Salı günü, Perşembe ve Pazar günü bu üç gün parayla ilgili bazı önemli gelişmeler ya da kariyerinizle ilgili ya da fiziksel koşullarda kendinizi tamamen rahatta hissetmek, huzurlu hissetmek, böyle kendinizi o kontrolsüz, o istikrarsız durumlardan kurtarmak için ya da bazı cesaret edemediğiniz konulara cesaret edip parayla ilgili, kariyerle ilgili önemli güzel fırsatları yakalayabildiğiniz güzel bir gün olacak, açık söyleyeyim. Yurt dışı ile alakalı bir beklentiniz varsa bu hafta maalesef ki onunla ilgili böyle kötü haberlerle başlayan bir hafta ama hafta sonuna doğru bir çıkış yolu da bulmak konusunda bayağı şanslı gibi duruyorsunuz. Bilginiz olsun. Yalnız Perşembe gününe parayla ilgili ya da kariyerinizle ilgili kafanız bir karışabilir. Buna izin vermeyin. Çünkü güvendiğiniz, bildiğiniz alanlarda dolaşmak sizin için daha hayırlı olacak gibi duruyor. Ve gelelim yalnızlara. Yalnızlara baktığımızda salı günü evet bir insanın varlığı güçlü, lider, rekabetçi, karizma sahibi bir insanın varlığı görünüyor. Ama siz cesaret edemeyeceksiniz ya da burada geçmiş deneyimleriniz ya da bugüne kadar edindiğiniz olumsuzluklar nedeniyle bu kişinin tavrını çok beğenmeyeceksiniz. Biraz kaba saba bulabilirsiniz, birazcık sizin fazla hızlı hareket ediyor gibi görünebilir. Ama akıl ve mantıkla düşündüğünüzde evet duygularım bana izin vermiyor, içimdeki bazı hisler yanlış mı düşünüyor, hani fırsat vermeli miyim gibi ikilemleriniz olabilir ama gerçekten bu kişinin size ait olmadığını, size için doğru bir insan olmadığını, farklı bakış açıları hem akıllı mantık hem sezgileriniz hem duygularınız bunların bunların üstünde farklı biçimlerde düşünce yapılarını geliştirerek gerçekten çok iyi olmadığını, sizin için şu anda aşkın hazır olmadığınızı ya da bu insana karşı bir duygunuzun olmadığını anlayacaksınız. İlk başta çekici gelen bir şey sonrasında sizi fazla iğreti edebilir ve bu konuda bu kişinin kendi içinizdeki zayıflamasıyla hadi arkadaşım sen kumda oyna şeklinde <laughs> ondan sonra bir tavır sergileyebilirsiniz. Hatta bu kişinin, ben size bir şey söyleyeceğim, fazla kontrol manyağı, fazla her şeyi Çok konuşan ve konuştuğunu da hep kendi üzerinden giden bir insan olduğunu anlayacaksınız. Bu yüzden birazcık canınız sıkılacak açıkçası benden demesi. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımız zamansa evet, bir şeyleri dönüştüremiyorsunuz arkadaşlar. Kendi çıkmazlarınızı çok yaşıyorsunuz. İstikrarsız tavırlar çok fazla kendini gösteriyor. Karşı tarafın size göre daha çocukça davranması, size göre daha aktif, dinamik tavırlar sergilemesi, hayattan keyif almaya çabalaması sizde fazla böyle nasıl diyeyim, yeter artık deyip hani ben de buradayım, yapacaksak beraber yapalım, şunu şöyle olacaksa beraber olsun gibi bir tavır, bir çatışma enerjisine gidiyor. Fakat şurada size eleştiride bulunacağım bir nokta olacak. Siz de fazla detaylara boğulmaktan büyük resmi görememenizden kaynaklanıyor. Fazla hizmetkar davranıyorsunuz ve bunun karşılığında mükemmel olanı bekliyorsunuz ve bu noktada da onun karşılığını alamadığınız zamansa birazcık fazla sivri dilli hale dönüşebiliyorsunuz. Bu nedenle bu huzursuzlukları, netleşmemiş durumları ortadan kaldırmak, bir de o kadar sıkılmışsınız ki hani o kadar artık ona karşı silahlarınızı çıkarmışsınız ki çok fazla yanlış anlaşılmayla ya da onun iyi niyetli bir tavrını göremeden, bakın açık söyleyeyim, onun iyi niyetli tavrını bile bir kötümser enerji olarak alıp hani oraya karşı bile hani yemek yiyelim dese ne yemeği yiyeceğiz bilmem ne gibi saldırıya açık hale geldiğiniz bir haftayı yaşayacaksınız. Aslında ne yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Açık söyleyeyim. Bu ilişkiyi toparlamanın yolunu zaten biliyorsunuz. Sezgileriniz size ne yapmanız gerektiğini zaten söylüyor. Sadece bu yolu denemek istemiyorsunuz bu hafta. O benim bu iyi niyetimi hak etmiyor. O benim şuyumu hak etmiyor. Ben çok çaba harcadım, sıra onda diyerek bayağı bir gergin bir enerjiyle evet bu haftayı birazcık gelecek olan sizsiniz gibi duruyor, haberiniz olsun. Peki biraz da para, iş ve kariyer konuşalım. Evet, bu hafta maaşlı çalışan arkadaşlara baktığımızda özel sektörü için söyleyeyim. Burada bitmesi gereken şey artık bitmiş.
Ya bulunduğunuz yerde bir şeyleri, koşulları değiştirmek için bir çabanız var ya da bir iş değiştirmek için çabanız var. Çünkü kazandığınız para yeterli gelmiyor. İş yerinde fazla huzursuzluklar ön plana çıkmış. Sürekli bir şeylerle bu hafta mücadele etmek zorunda kalacaksınız. Artık hani gerçekten ayaklarınız geri geri gidebilir. Artık yeter diyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Yani bu da bayağı bir canınızı sıkacak gibi duruyor. Küçük esnafa baktığımızda evet siz bayağı kazançlısınız. Biraz sıkıntılarla başlayan hafta güzel bitecek. Hatta bir para beklentiniz varsa bunlarla ilgili de güzel haberler alabileceksiniz. Fakat büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar harcadığınız emekteki özellikle çarşamba günü parayla ilgili bazı sıkıntılar bayağı canınızı sıkacak. Ödemenizi mi alamıyorsunuz, paranız mı yetmiyor, malzeme almaya, üretimde bazı sıkıntılar söz konusu. Hani beklediğiniz bazı şeyler yerine gelmiyor falan. Canınız bayağı sıkılacak gibi duruyor, haberiniz olsun. İş bulmak isteyen arkadaşlara da özellikle çarşamba ya da perşembe günü iş bulma konusunda bayağı fayda sağlayacaksınız gibi duruyor. Aile ve dostlarınızla bu hafta başından itibaren çok güzel, çok keyifli vakitler geçireceksiniz. Ama Perşembe günü bir erkekle bayağı bir tartışmayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Canınız sıkılabilir. Ev emlak arsa konularında satım ya da alım konusunda bence bu hafta birazcık yetersizlik söz konusu. Değerinden ucuza satabilirsiniz ya da almak istediğiniz bir yer varsa bununla ilgili parasal anlamda bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Miras konusunda evet bu hafta güzel gelişmeler var. Hani bir süre sessiz kalmışsınız, çok fazla müdahale etmemişsiniz falan ama zamanı gelmiş ve bu konuda yapacağınız hamlelerin faydasını gerçekten göreceksiniz gibi de duruyor. Araba. Evet bu hafta alma şansınız var ama birazcık zorlayarak kendinize alabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Ve özellikle sağlık açısından baktığımızda ayaklarınıza birazcık hani burkulma olabilir, ayak ağrıları olabilir. Bunlara birazcık dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evet bu haftalık bu kadar. İyi bayramlar. Haftaya görüşürüz.